Şimdi sizlere rahim içi kanseri dediğimiz özellikle ileri yaşlarda sıkça rastlamakta olduğumuz bir hastalıktan bahsetmek istiyorum. Rahim içi kanseri genellikle menopozdan sonra kanamayla kendisini gösteren ve doktora müracaat için de bu kanamanın sebebiyet olmuş olduğu bir tablodur. Genellikle 55-60 yaşından sonra görülen ve mutlaka erken teşhis edildiği takdirde ameliyatla tedavi edilebilen bir durumdur. Gençliğinde uzun süre östrojen etkisine maruz kalmış olan kadınlarda daha sık görüldüğü söylenmektedir. Polikistik overi olup da tedavi edilmemiş olan vakalarda gene daha sık görüldüğü tespit edilmiştir. Ülkemizde çok sık yapamamakla birlikte daha ileri ülkelerde yılda bir rahimin içinden küçük bir parça alıp tetkik edilmesi, rahim içi kanserine yol açabilecek olan öncü lezyonların daha erkenden fark edilmesine yol açmaktadır. Bu ağrılı bir işlem değildir ama psikolojik olarak hiçbir şikayeti yokken kadının doktora müracaatını doğrusu çok da kolay kılmamaktadır. Bizim ülkemizde genellikle kasıklarında ağrı ve menopozdan sonra kanama şikayetiyle başvurmaktadır kişiler. Burada yapılacak olan işlem muayene ve ultrasondan sonra yine bir tomografi yahut da bir MR tetkikine ilaveten mutlaka bir rahimin içinden biyopsi yapılması, fraksiyone küretaj dediğimiz hem kollumun hem de korpusun temizlenerek patolojiye gönderilmesidir. Rahim içi kanserinin, korpus kanserinin öncü lezyonları hiperplazi ile başlamaktadır. Bu basit hiperplazi, bir dönem sonra kistik glandüler hiperplazi, ondan bir dönem sonra da atipik glandüler hiperplaziye değişmekte. Atipik glandüler hiperplaziden sonra da korpus kanserinin birinci evresi gelmektedir. Öncü lezyonlar döneminde rastlanması halinde basit hiperplazi sadece bir küretajla tedavi edilmekte ve ondan sonraki takibi yeterli olabilmekteyken kistik glandüler hiperplazi ve atipik glandüler hiperplazi de bazen fokal odaklarda kanser alanlarının bulunması genellikle rahimin ve yumurtalıklarının tümünün birden alınmasını icap ettirmektedir ki kesin tedavisi de budur. Tedaviden sonra bazı vakalarda kemoterapi veya radyoterapi icap etmekte. Bazılarında ise iyi yapılmış ve yeterli yapılmış olan bir ameliyat ondan sonraki hayatını sağlıklı sürdürmesine yardımcı olabilmektedir. Teşekkür ederim.